Günümüz, bu toplantımız başladığından beri Otovınn'ın güzel tanıtım filmlerini seyrediyoruz. Ve başrolde de hepimizin çok yakından tanıdığı, çok sevdiği bir isim var. Sevgili Okan Bayülgen geliyorlar alkışlar eşliğinde. Buyurunuz efendim, buyurunuz. Buradan mı? Peki, sizden Otovınn'ı dinleyelim efendim.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi headset takmadığım için çok kısa olacağını tahmin edersiniz herhalde. Ben burada sponsor temsilcisi olarak bulunuyorum. Çünkü zaten federasyonumuzla ilgili bütün sunumları, aydınlatıcı sunumları dinledik. Şimdi ben sponsor tarafında Otomotiv Bakım Hizmetleri Federasyonu ve bir de Otovınn isimli bir otomobil platformu var. Şimdi bunların birbiriyle ilgisi Otovınn'ın tabii ki bu önemli toplantıya sponsor olması. Fakat buradaki sosyal faydayı gördüğümüzde bu toplantılarda, sunumlarda ve daha sonra düzenlenen ödül töreninde ödül alan kurumların niteliklerine baktığımızda burada hep bir sosyal fayda güdüldüğünü, öngörüldüğünü görüyoruz. Ben de Serkan Bey'le tanıştığımdan bugüne kadar kendisinde gerek kadınların otomotiv sektörü bakım hizmetlerine katılması, kadın valeler, sonra bugün yeşilin ödüllendirilmesi, sürdürülebilirliğin ödüllendirilmesi, bütün bunlarda sosyal faydanın en önde olduğunu görüyorum. Otovınn basit bir uygulama değil. Otovınn sosyal fayda güden, öngören, amaçlayan bir platform her şeyden önce. Ve kendileriyle konuştuk. Ben de bu bilgilendirici platformu tanıtıcı, uygulamayı tanıtıcı reklamlarda oynamayı kabul ettim ve bununla da gururlandım. Çünkü bugüne kadar Türkiye'de çoğunlukla banka ve iletişim reklamlarında rol aldım. Özellikle banka reklamlarında kredi kartı değil ama banka kartının üretilmesi, bankalar arası bir platformun bunu halka tanıtmak için bilgilendirmesi reklamlarında oynadım. Ve bugün de Türkiye'de rastgele ya da rastlantısal bir şekilde yürüttüğümüz ama daha sonra nüfusun artmasıyla birlikte artık bir platformun çözmesi gereken sorunlar, bunlardan oto yıkamadan valeye kadar yine bu reklamlarda tanıttığımız Birçok hizmette, çekici çağırmakta ve artacak hizmetlerde artık bunların şans eseri, rastgele, iyi ve halden anlayan insanlar bularak günlük hayat içerisinde çözmemiz mümkün değil. Yakın tarihteki bir diğer gelişmede Otovınn'ın ne kadar gerekli bir platform olduğunu gösteriyor. Bu da Türkiye'de yerli otomobil üretiminin başlaması ve bu yerli otomobilde otomobilin kokpitine baktığımızda çok büyük bir ekran görüyoruz. Dünyada diğer önemli otomobil markalarından da daha büyük, bölünebilir ama upuzun bir büyük ekran, bir büyük panel. Ve bu panel tanıtılırken deniliyor ki işte ne yapacağız? Otomobille ilgili enformasyonu bu panelden alacağız ama bu çok büyük. Ne yapacağız burada? Film mi seyredeceğiz? Deniliyor ki işte isterseniz buradan alışveriş de yapabilirsiniz. Evinizde bilgisayarlarınızla yaptığınız her şeyi bu panelden yapabilirsiniz. Ama Otovınn, sanıyorum ki Serkan Bey de bunun müjdesini veriyor bize. Eğer TOGG'la Otovınn işbirliği olursa işte o zaman o büyük ve farklı ve modern ki gurur verici TOGG'un üretimi bir işe yarayacak. Dolayısıyla artık otomobil kullanırken ayrıca da bir telefon kullanmaya gerek kalmadan nereden vale bulabilirim, hangi otoparka hemen girebilirim, çok sıkıştım, çok acil bir işim var, hemen nasıl yardım alabilirim, nasıl çekici çağırabilirim? İşte bu TOGG'dan, bu büyük ekrandan, tabii ki diğer otomobil markalarından da çözülebilecek. Bu bence gurur verici bir gelişme, çok umutlu bir gelişme. Neden? Bir yerli otomobilimiz var ve bütün dünyada tanıtılacak olan, Amerika Birleşik Devletleri dahil yatırım alacak olan ve bütün dünyada kullanılabilecek olan bir uygulamamız ve bir platformumuz var. İsmi de zaten bütün dünyada anlaşılacağı gibi biz Türkiye'mizde OTOVINN, hız, çabukluk, aciliyet gibi bir duyguya, düşünceye vurgu yapıyoruz. Bunun Amerika Birleşik Devletleri'ndeki anlaşılışı da OTOVINN gibi, orada da öyle seslendiriyorlar. Yani kazanmakla ilgili, zaman kazanmakla ilgili ya da yatırımcılar için para kazanmakla ilgili bir Efekti var. Biz sohbet edecektik ama ben sizin gibi güzel bir hanımefendiyi böyle ayağa dikmiş oldum. Bugünkü sunumlar gerçekten çok bilgilendiriciydi. Siz hangi duygularla dinlediniz bilmiyorum. Bağrını yolmak, bileklerini kesmek ya da gerçekten bilgilenmek ama umut vericiydi.
Mutluluk, umut verici.
Gerçekten bütün sunumlar için teşekkür ederiz. Ben özellikle Serkan Bey'in hem federasyonda hem de bu platform için girişimlerini çok takdir ediyorum. Rastlantısal, rastgele ve eş dost ahbap ilişkileriyle yürüyen Türkiye'nin çok çok önemli bir sektörünü böyle modernize etmek, buraya özellikle kadınlarımızı kazandırmak, burada okul kurmak, burada insanları eğitmek, hele hele benim gibi artık araba kullanma zevkinden vazgeçmiş ancak arabayı kiralayan ya da şoför de diyebiliriz ama asistanlarla trafikte olan bir insan için belki kişisel olarak şunu söyleyebilirim. Bana tekrar araba alma zevkini, hatta o arabayı şehir içerisinde bizzat kullanma zevkini yaşatabilecek bir platform. Sözlerimiz sanıyorum diğerleri gibi uzun olmadı. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Okan Bayülgen, sağ olunuz, var olunuz, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar sevgili Okan Bayülgen için. Bugün bizlerle beraberdi, bizi yalnız bırakmadı. Onunla beraber olmak, onun güzel sözlerine kulak vermek her zaman büyük keyif. Tekrar teşekkür ediyoruz sevgili Okan Bayülgen'e.